Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games çekiyorum ve ismini bilmediğim bir map'teyiz. Ee, bu videoya şöyle güzel bir like sayısı gelirse bir mutlu etmiş olursunuz ve dünyanın en mutlu insanı olmuş olurum. Orospu çocuğu. Bak. Senin anını avradını sikeyim. Ananı sikeyim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games çekiyoruz. Adını bilmediğim bir map'teyiz arkadaşlar. Neyse. İlerleyelim şöyle. Evet, bok gibi bir giriş yaptım. Bunun farkındayım. Abi kılıcı aldım. Hop, seni kesme zamanı geldi dostum. Abi niye ölmüyorsun? Kılıç ondaymış. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Orospu çocuğu. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games çekiyorum. Evet, oyunun başında bayağı bir drop yedik. Neyse. Şöyle gidelim rotamızdan. Ee, bugün de size anlatacağım bir konum var arkadaşlar. Abi rotama kaç kişi gitti? Amına kodum. Evet. Beni izliyorsan buradan sana selam. Abi sen de git hadi. Tamam tamam, çok iyi oldu. Bu gerçek Semih Winner değil değil mi? Aynen. Ay Alperen Winner'mış. Abi ya yapma. Orospu çocuğu. Tamam. Bana gelmezsin inşallah. Lak. BadLion. Seni ayakta alkışlıyorum BadLion. Muhteşemsin. Muhteşemsin. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games çekiyorum. Ve bugün e, United Nation mıydı neydi lan? Yok. Bir şey bir şey üniversite, aynen Valis'te üniversite adlı map'teyiz. E, ve bugün size anlatacağım bir konu var arkadaşlar. İnşallah misafir çocukları yeni kapıya dayamaz. Neyse. E, yani sesleri geliyor, o nedenle kusura bakmayın. Şöyle e, rotama geldim de. Aa, bura rota diye geçiniyoruz da bok gibi ya. Bana bir rota önerin. Neyse.
Şöyle ilerleyelim. Ee, bugün size anlatacağım konu da beyler, e, Minecraft'taki nickim, yani oyun ismim. Aa, çok güzel lan. İşte oyun ismim arkadaşlar. Dün e, videoda oyun ismim gözükmüş fakat e, oyun ismimi yani görememişler. Bazı kişiler niye görememişler, nasıl görememişler biliyorum tabii ki de. Videoyu sonuna kadar izlemediğiniz için arkadaşlar oyun ismimi göremiyorsunuz. O yüzden e, bu videoyu sonuna kadar izlemeseniz de olur. Ama inşallah videoyu çıkartabilirim. Tamam. Çok güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Abi ben demir sandım setini ya. Biliyor musun? Sonra vazgeçtiydim böyle. Kaybedeceğim yeter artık falan. Aa, demir mi lan? Altınla demir aynı gibi gösteriyor. Ee, neyse. E, oyun ismim de şu beyler bakın. E, Mertcan Walker. Walker değil. Walker değil yani Walker. Açıklama kısmında ismimi yazacağım. Ee, arkadaşlar. Oradan da bulabilirsiniz. Yani illa videoyu izlemenize gerek yok fakat yani açıklama kısmında da var. Fakat e, eğlenmeniz ve sevmeniz için ben burada video çekiyorum ve uğraşıyorum. Emeğimin karşılığı için bir like atın yani. Az like geliyor. Ben de üzülüyorum. Neyse. Abi rota bulalım ya. Cidden rota lazım bize. Ee, bu, bu odadaki de tüm Türk arkadaşlarıma selam olsun. Ee, şöyle göstereyim. Tabi da. Yani, öf. Siktir et. Neyse, tüm Türklere selamlar. Neden ben böyle kekeliyorum ya? Save Respiky. Tamam tamam şaka yaptım. Bir an susacağımı, videoyu kapatacağımı, sinir olduğumu sandınız ama şaka yaptım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar oyun ismim bu. Ee, gelip salın demiyorum tabii ki de. Gelin. Ee, team olalım. Böyle sürekli karşılaştığım e, kişileri de videomu alacağım. İlla e, benimle karşılaşmanız gerek değil tabii ki de. Ben yedi yirmi dört oyuna giriyorum. Mesela e, rank kasmak için girmiyorum. Fakat mesela e, okuldan gelişimi tutun. Mesela okuldan ben saat on altı sıfır sıfırda yani dörtte geliyorum. E, gece yarısına kadar oyundayım yani. Her zaman bulabilirsiniz beni. Sıkıntı olmaz o konuda. Parti atın falan. İstediğiniz yere oynarız yani. Team olalım falan. Öyle. Ee, anlattım konumu ben. Bundan sonrası da P V P. Ee, İnşallah oyunu çıkarırım ben de. Ölsem de atacağım. Öldür abi. Tamam. Senin buradan ben ananı sikeyim. İki dakika duraydın ölüyor muydun? Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Abi yemin ederim çıldıracağım ya. Ulan orospu çocukları. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim, küfür etmemem lazımdı ama yapacak bir şey yok artık. Abi sürekli ölüyorum ya, yeter. Benim de noobluğumdan değil, bak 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 sete bak, bak sete bak. Of. Sete bak sete. O setle tabi. Neyse, hoşçakalın ve bay bay.